Kayınvalidelerin kızlarına kocaları aleyhine telkinde bulunmaları doğru mu?
Evet, mesele tüm ailelerin meselesi diyebilirim. Herkesi ilgilendiren bir konu. Herkesin kayınvalidesi, kayınpederi, olumsuz veya annesi babası hepsini beraber evlatlarını olumsuzluk telkin etmezler katiyen. Fakat bazı kayınvalideler, madem soru öyle sorulmuş, öyle izah edelim. Bazı kayınvalideler kızlarını veya oğullarını kıskanırlar. O sevginin, kendilerine olan saygı ve sevginin hanımına veya beyine, beyse erkekse beyine, kızsa kızına kaydığını, gelinine kaydığını veya damadına kaydığını düşünerek bunları kıskanırlar ve kızına çeşitli telkinlerde bulunabilirler. Bu normal, sağlıklı bir annenin düşüneceği bir mesele değildir bu kesinlikle. Çünkü kendi evladının mutluluğu kendi mutluluğu olarak düşünülmesi gerekir. Burada evin erkeğine biz ciddi manada görev düşmekte. Çünkü evin erkeği hem iradeli hem de hissi hareket etmeyecek bir yapıda olması gerekiyor. Böyle olmazsa aile içerisine hariçten giren fikirler, biz anne baba da olsa müdahaleler bu ailenin Allah korusun çatırdamasına sebebiyet verir. Bunun yüzlerce örnekleri var. Şahit olduğumuz, gördüğümüz, duyduğumuz örnekleri var. Ne yapmak gerekiyor? Diyelim ki aynı apartmanda oturan anne babalar oluyor evlatlarıyla aynı apartmanda. Güzel bir şey değil mi? Böyle çocuklara bakıyorlar, karı koca çalışıyor vesaire. Fakat o torununa bakarken anne kızını da bu arada doldurmayı da ihmal etmiyor. Kocasına karşı ona tabiri caizse bir fitne uyandırıyor. Onun eksiğini gediğini bulmaya çalışıyor. Nasıl adam, nasıl insan? Böyle damatlık mı olur, şöyle mi olur, böyle mi olur? Allah korusun kızı da etkilenmiyorum ben anneciğim, sen bunlar doğru değil, etkilenmiyorum dese de şeytan tabi boş durmaz. Zamanla onu etkilemeye başlar ve aile huzuru, aile yuvası yıkılır. Böyle bir arkadaşımız vardı. Aynı apartmanda oturuyordu ailesiyle. Sonra ayrıldılar. Ona biz de söyledik, arkadaşlar olarak söyledik. Dedik ki sen dedik bu evini başka yere taşı arkadaşım. Evin başka yerde olsun. Aynı binada oturup da bu dengeyi sağlayamayan dinleyicilerimiz varsa kesinlikle o problemin çözümü o olduğu apartmandan yakın yerden ayrılıp biraz daha uzak ve az görüşebilecekleri, dengeli görüşebilecekleri yerlere geçmelerinde aile hayatının devamı adına büyük faydalar var. Hiçbir anne, hiçbir baba sorsanız onlara evladının huzursuzluğunu ister misin? Ne derler? Katiyen böyle bir şey olabilir mi? Evladımız huzursuz oldu mu? Biz de huzursuz oluruz. Evet. Bir ailede problem oldu mu bütün etrafında etkiler malum. İnsanlar bunu düşünemiyor. Düşünmeden hareket edebiliyor. Konuştuğu cümlelerin ne manaya geldiğini, ileride nasıl bir yara açacağını düşünmeden hareket ettiğinden bakıyorsunuz ki Aile arasında bir fitneye, sağlıksız ilişkilere, sağlıksız muhabbete sebebiyet verdiğini görüyoruz. Rabbim böyle bir akıbetten muhafaza buyursun.
Amin. Karı koca arasına nasıl fitne düşer? Şu anda fitne toplumun her tarafını sarmış durumda. Özellikle ailelerimizde bu fitneyi görebiliyoruz. Karı kocanın arasını bozmak için, aralarındaki sevgi bağlarını zayıflatmak için gerek kız tarafından, gerek oğlan tarafından, gerekse üçüncü kişiler tarafından değişik şekillerde, suretlerde fitneler karşımıza çıkıyor. Bu fitne hastalığına karşı, ailede oluşan, oluşturulmaya çalışılan bu fitne ateşine karşı ve toplumda uyandırılmaya çalışılan fitne duygusuna karşı neler aktarabiliriz? Kendimizi fitne ateşinden nasıl koruyabiliriz diyeyim.
Evet, Kur'an'ın bir ifadesi Hucurat suresinde size bir haber geldiğinde o haberin kaynağını araştırın. Yoksa bilmeyerek inanan insanlara haksızlık etmiş, onlara iftira atmış olursunuz. Yaklaşık meali olarak söyledim Hucurat suresinde. Şimdi bu aile için toplumun birbiriyle kaynaşması adına, toplumdaki sağlıklı ilişkiler adına bu ayet çok önemli olduğunu düşünüyorum. İnsanlara kıskançlık damarı, fitne damarı maalesef olan insanlar olabiliyor. Kendisini insanlar frenleyemeyebiliyor. Yanlış davranışta, yanlışı bile bile yanlış yapabiliyorlar. Bu tür insanlar çok. Herkes aşağı yukarı kendisini bilir. Kur'an ve sünnet terazisine koyduğu zaman hangi davranışların hata, hangi davranışlarının Kur'an'a ve sünnete uygun olduğunu müşahede edebilir. Bu da ne gerektiriyor? Bir fedakarlık gerektiriyor. Fedakarlık varsa, öğrenme alışkanlığı, düşüncesi, duygusu varsa bunları rahat bir şekilde tespit edebilir. Tarihte şöyle bir fitne adam diye bir adamdan bahsediliyor. Adam birisi böyle o kadar fitnede ileriye gitmiş ki bir komşuları var, bir aile var, mutlu bir aile. Bu ailenin arasına fitne atabilme adına şöyle bir plan kuruyor. Masum çehreli, beyefendi, yanlış yapmaz, düşmez. Bir, bir komşusu var. Bu komşusunda hanımına şöyle bir şey söylüyor komşusunun. Diyor ki senin bey diyor falanla ilişkisi var. Birisiyle ilişkisi var diyor. Kadına böyle bir şey söylüyor. Adama da beyefendiye de bir plan kuruyorlar daha doğrusu. Sen diyor işte beyinin diyor sakalından diyor usturayla hiç böyle şey değmemiş olacak diyor ama usturaya. Böyle hiç kullanmamış olacak. Oradan diyor birkaç tane diyor kıl kesip diyor sakalından getireceksin. Ben onunla şöyle o sizin aranızı huzur bulacak bir şey yapacağım, bir tılsım ve siz o aranız düzelecek. Ne zaman yapacaksın? İşte şu, şu gün getir diyor. Sonra adama gidiyor. Adama da diyor ki senin bu hanım var ya diyor, bu adam hanım seni hiç sevmiyor. Bu hanım diyor bu çok tehlikeli bir kadın. Bunu gece diyor takip et. Bak bu gece diyor bu seni öldürecek. Öldürecek. Adam diyor ki nasıl böyle bir şey olabilir mi? Yani ben tamam aramızda bir şey var ama oluyor ufak tefek ama böyle bir şey mümkün değil. O gece oluyor. Adam beklemeye başlıyor. Böyle uyku numarası yapıyor. Kadın geliyor. Tam böyle yaklaşıyor. Kıllarını kesecek. Sakalından tüy alacak. Adam yakalıyor. Diyor ki ne yapıyorsun gecenin bu saatinde? Demek ki komşunun dediği doğruymuş. Kadını dövmeye başlıyor. Feryat figan. Komşular toplanıyorlar. Ne oldu diyorlar. Diyor ki işte böyle böyle.
Bir cinayet olacak. Neyse komşular araya girince biraz sinirler yatışıyor. Normale dönüyorlar. Mutlu çift olarak bilir ki hayırdır diyorlar. Yani nedir bu şeyiniz diyorlar. Kadın durumu açıklıyor. Adam da dinledikten sonra komşunun böyle bir tuzak kurduğunu anlıyorlar. Ve fitneci komşuya karşı Allah'tan yardım diliyorlar. Diyorlar ya Rabbi bu fitneci komşunun şerrinden bizi muhafaza et. İrtibatı kesiyorlar. Çünkü fitneci komşu, komşuluk hakkı var ama fitneci komşu en tehlikeli komşu demektir. Ve orada ailenin çatırdamasına, yıkılmasına engel oluyorlar. Hem komşular hem de o ailenin basiretli davranması. Araştırmadan bir meseleyi, bir şeyi bakıyorsunuz ki sanki olmuş gibi hareketler yanlışa yol açılabiliyor. Mesela bu Buna benzer vakalar, adam hanımını öldürüyor. Nereden geliyorsun diyor. Bir yere gitmiş oluyor. Birisi haber ediyor. Belki bir arkadaşında oluyor. Veya geç kaldı. Bundan dolayı hanımına eziyet edebiliyor. Çok rahat bir şekilde dövebiliyor. Veya Allah muhafaza bu kıskançlık ileri boyutta olursa cinayetlerde sonuçlanabiliyor. Mutlaka bir haber geldiğinde onu araştırmak lazım. İki taraflı dinlemek gerekiyor. Vehimler üzerine hareket etmek doğru değildir. Bu da Allah muhafaza aile hayatına ciddi bir cinayettir.
Ve Allah katında da büyük sorumluluk gerektiriyor. Her söylenene inanmak ve ona göre hemen hüküm vermek, ona göre amel etmek. O kişiyi de Allah indinde sorumlu kılıyor. Hem de öylesine bir sorumlu kılıyor ki o kişinin ahirette çok zor duruma düşmesine de yol açacak tarzda bir sorumluluk. İnşallah bu türlü fitne ateşini yaymak isteyen, fitne ateşiyle aileleri birbirine düşürmeyen, karı kocayı birbirine düşürmeye çalışan, insanları birbirine düşürmeye çalışanlara Yüce Rabbim fırsat vermesin diyorum. Sevgi, hoşgörü ve aradaki o gönül bağlarının kuvvetlenmesi ne kadar çok olursa fitne ateşinin de o türlü ortamlarda barınması mümkün olmaz, imkan dahilinde olmaz. Size çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza dilinize sağlık.
Tüm ailelere diyelim, evli çiftlere ve evlenecek çiftlere huzurlu, mutlu bir ömür diliyorum.
Evet değerli dinleyiciler, Yüce Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.